Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir konuyla, yeni bir videoyla karşınızdayız. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Bu videomuzda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç yolculuğu esnasında nelerle karşılaştığını anlatacağız. Ama e, bu videomuzda sadece Resulullah Efendimiz'in cehennemden bazı görüntüler gördüğünü ve burada neler gördüğünü e, bize aktarmıştır. Dilim döndüğünce onu ifade etmeye çalışayım. Efendimiz şöyle anlatıyor. Ashabına, ashabı da bize naklediyor. Buyuruyorlar ki, Cebrail Aleyhisselam elimden tuttu ve cehennemin en büyük meleği Malik'e götürdü. Malik cehennemin tabakalarını açtı ve yedi tabakanın hepsini de gördüm. Orada bazı gruplar gördüm. Baktım ki dudakları deve dudağı gibiydi. Onları bir takım başlarında memurlar görevlendirilmişti. Bunlar dudaklarını kesiyorlar ve ağızlarına ateşten bir taş koyuyorlardı. Bunların kim olduğunu sordum. Cebrail aleyhisselam, bunlar yetimlerin mallarını haksızlıkla yiyenlerdir buyurdu. Başka bir gruba rastladık. Bunlar da derilerinden sırım kesiliyor, yani bir parça kopartılıyor ve ağızlarına tıkılıyordu. Ve yediğiniz gibi yiyiniz denilerek baskı yapılıyordu. Ve bunlara en iğrenç bir şey oluyordu. Ey Cebrail, bunlar kim diye sordum. Bunlarsa dedikoducu, fitneci, insanların aralarını bozan kişilerdir buyurdu. Başka bir grubu gördüm. Önlerine sofra kurulmuş, üzerlerinde benim gördüğüm etlerin en güzellerinden kebaplar, her türlü yiyecekler varken bunlar onları bırakıyorlardı ve dönüp yanlarındaki leşleri yiyorlardı. Cebrail Aleyhisselam'a bunlar kim diye sorduğumda dedi ki, ya Resulallah, bunlar da dünya hayatındayken zina yapanlardır dedi. Bunlar çünkü Allah'ın helal kıldığını bırakıyorlardı, haram kıldığı yerlere gidiyorlardı. Daha sonra başka bir gruba rastladım. Bunlar da elleriyle göğüslerini ve yüzlerini parçalıyorlardı ki bunların da kim olduğunu sorduğumda yine bunların da yer dünya hayatındayken dedikodu, fitne yapıp insanları zora sokan kişiler olduğunu söyledi. Yine bedenleri eşek başı ve hınzır başı olanları gördüm. Bunlar kimdir diye sorduğumda ise bunlar da dünya hayatındayken yalan söyleyenlerdir dedi Cebrail aleyhisselam. Bazıları da susuzluktan o kadar çok içleri kavruluyordu ki su istiyorlardı. Kendilerine kaynamış sular veriliyordu. Daha henüz yüzlerine yaklaştırdıklarında yüzlerinin bütün derileri, etleri dökülüyordu ve içleri yanarak bağırsakları yırtılıyordu. Bunlar kimdir diye sorduğumda ise bunlar da dünya hayatında şarap ve alkol alan insanlardır dedi Cebrail aleyhisselam.
Bazıları da kendi yanaklarını koparıp yine ağızlarına alıyorlardı ve e, çiğniyorlardı, yutamıyorlardı. Tekrar koparıp bu sürekli bu şekilde devam ediyor. Yani beden yenileniyor, bunlar tekrar koparıyorlar, ağızlarına koyuyorlar. Bunların da kim olduğunu söyleyince bunlar da yine gıybet edenlerdir buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazılarının da e, dudaklarının dede, deve dudağı gibi olduğunu ve bir takım meleklerin de onların dudaklarını kesip ağızlarına taş koyduklarını görüyor. Bunların da yine demin ifade ettiğimiz gibi yetim mallarını haksız bir şekilde yiyenler olduğunu belirtiyor Cebrail Aleyhisselam. Bu şekilde Cebra- Cebrail Aleyhisselam'ın eşliğinde ve Malik'in de göstermesiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a cehennemden sahneler gösterilmeye devam ediyordu. Bazı kadınlar ve erkekler gördüğünü ifade ediyor Efendimiz. Bunlar da e, demir sopaların üzerine asılmışlar, e, farklı farklı azapla karşı karşıyalar. Bunların kim olduğu sorulduğu zaman ise bunların da dünya hayatındayken namazlarını terk edenler olduğunu ifade etmiştir Cebrail Aleyhisselam. Yine bazı kadınların göğüslerinden ve baş aşağı asıldıklarını gördüm. Bunların kim olduğunu sorduğumda ise bunların da e, zina yapan kadınlar ve çocuklarını düşüren, yani çocukların ölmesine sebep olanlar, sebep olan kadınlar olduğunu söylüyor. Efendimiz dayanamıyor. Ey Malik, kapat diyor kapıları. Tabi başka sahnelerde gördüğünü ifade ediyor. Ee, ve Malik diyor ki ya Resulallah, ümmetini uyar. Yani bu hakikat için, ahiret için ümmetini uyar, gaflet içerisinde olmasınlar. Arkadaşlar, cehennemle ilgili birkaç tane de ayet-i kerime okumak istiyorum. Araf suresi kırk birinci ayette Allah şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Onlar için cehennemden alevli bir yatak ve üstlerinden onları örten ateşten bir yorgan vardır. İşte biz zalimleri böyle cezalandırırız. Yine başka bir sure Enfal otuz yedi. Allah şöyle buyuruyor. Bu Allah'ın temizle pis olanı, yani mümin ile kafiri, Allah yolunda harcanan ile batıl yolunda harcananı birbirinden ayırması, pis olanın tümünü üst üste yığıp cehenneme atması içindir. Bunlar hüsrana uğrayanların ta kendileridir. Yine zekat vermeyenler ile ilgili bir ayet, Tövbe suresi otuz beşinci ayet, Estağfirullah. Zekatını vermedikleri altın ve gümüşleri o gün ateşte kızdırılacak, alınları, böğürleri ve sırtları bu tabakalarla dağlanacak. Bu kendiniz için yığıp biriktirdiklerinizdir. Yığıp biriktirdiklerinizi tadın bakalım denilecek.
Yine İbrahim suresi on altıncı ayet, dünya bozgununun ardında bir de cehennem vardır ve ona irinli sudan içirilir buyuruluyor. Yine İbrahim suresi on yedi, zorlanarak ve yudum yudum yutkunmaya çabalar ama boğazından kolayca geçmez. Ölüm her yandan ona gelir fakat o ölmez. Ardından daha sert çetin bir azap vardır buyuruyor Allahü Teala. Hicr suresi doksan üçüncü ayet, Estağfirullah, kuşkusuz onların tümünün buluşma yeri cehennemdir. Başka bir ayette Hicr kırk dört, onun yedi kapısı vardır. İçlerinden her bir grup bir kapının payı olarak o kapıdan cehenneme girecektir. Sadakallahu azim. Evet değerli arkadaşlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisini ve birkaç ayeti okumaya çalıştım, size aktarmaya çalıştım dilimin döndüğünce. Aslında bu konuyla ilgili söyleyecek çok şey var, pek çok ayet-i kerime var, pek çok hadisi şerif var. Yani hiçbir şey aslında sürpriz değildir. Aslında Rabbim Kur'an-ı Kerim'de ve Resulullah Efendimiz de hadislerinde bize ahiretten, cehennemden, cennetten bahsetmiştir. Bu konuda bizi bilgilendirmiştir. Bizim bunları okumamamız, bizim bunlardan habersiz olmamız bizi masum kılmayacaktır. O yüzden diyorum ki Rabbim gerçekten Kur'an ve sünnet doğrultusunda bir hayat yaşamayı nasip etsin. Allah'ın bize vermiş olduğu aklı kullanmayı nasip etsin. İnşallah aklı olup da aklını kullanamayan akılsızlardan olup cehenneme gitmeyiz. Allah cennetiyle bizi ödüllendirsin. Allah'a emanet olun.